Fettah, ben Murat. Gülizar telefonla benim arabada düşürmüş.
Ya ne diyorsun Murat, benim acil Güllü'ye ulaşmam lazım ya.
Ne oldu ya? Sesin telaşlı geliyor. Bir sıkıntı yok değil mi?
Ya hiç sorma, Suzan abla bir delilik yapmış, karakoldaymış, tutuklamışlar.
Ne? Tamam dur. Sen bana konumunu yolla. Ben Gülizar'ı alıp geliyorum hemen.
Kardeş selamünaleyküm, bir bakacaksın mı ya? Fettah burada mıdır?
Yok, Fettah çıktı.
Hay Allah ya. Ya ben abisiyim biliyor musun? Ona böyle atlet don falanla bir şey getirdim de. Ya bırakayım ben bari bunları. Bu kaç numaralı odada kalıyor bu?
yüz üç.
yüz üç.
Ha, bak bir problem var. Ödemeyi geciktirdi. Baştan öyle konuşmamıştım. Günlük alırım demiştim parayı.
Tamam ya tamam öderiz Allah Allah. Sen al şu yüz lirayı. Çocuk çalışıyor, yoruluyor, terliyor biliyor musun? O yüzden şeydir. yüz üç. Oldu. Teşekkür ettim. Bakalım ne varmış bunda. Hadi be. Hadi be. Ulan çakal Fettah'a bak ya. Lan ne umduk ne bulduk ya. Teksoy var ya yine dört ayak üstüne düştün oğlum.
Tamam lan tamam, patladın mı?
Feda, Feda ne oluyor ya? Ne oluyor? Suzi'yi gördün mü sen? İyi mi?
Gülüm sen bir sakin ol tamam mı? Sen bir dur. Bak Hüsnü Bey amca geldi, içeridekilerle konuşuyor. İnşallah bizi Suzi ile görüştürecekler tamam mı? Kurban oldum sen merak etme. Dur sen bir sakin.
Ben onsuz ne yaparım ya? Ben hiç Suzi'siz kalmadım ki. Ben, ben annesiz kaldım, ben babasız kaldım, ben aç kaldım, susuz kaldım ama Suzi'msiz hiçbir zaman kalmadım. Ben ne, ben ne yaparım ya Suzi'msiz?
Gülizar, Suzan abla seni böyle görürse çok üzülür. Bir toparlan kendine gel. Olay neyse halledeceğiz. Tamam?
Hı.
Bundan sonrasını biz hallederiz. Sağ ol. Sağ ol. Sen, sen gidebilirsin.
Gel, gel içeri.
Bak, bu olayın bizimle bir alakası yok. Suzan abla için ne gerekiyorsa yaparım ben. Tamam?
Allah'ım ne olur bir şey olmasın Suzi. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Fettah bir şey olmayacak değil mi? Ne olur Allah'ım bir şey olmasın.
Ya bir sakin ol, olmayacak. Allah Allah. Bende kapı gibi görüntüler var kızım. İzmir'de almıştım ben.
Ne görüntüsü be?
Ya Bahri'yi öldüren Teksoy. O Şerif karısı tuzak kurmuş işte. Onun görüntüleri var bende.
Ne?
Evet.
Gerçekten mi? Nasıl ya? Nasıl yani biz... Biz şimdi yapmadık mı?
Kızım, Suzi masum. Çıkacak tekrar birlikte görüşeceğiz. Sen bir dur be gülüm.
<laughs>
Allah Allah.
Bak, ya kardeşim sen niye bunu söylemiyorsun ya daha önce? Suzi te teslim falan olmazdı.
Gülüm ben ne bileyim? Söylemek için uygun zamanını kolladım işte. Zaten sürekli bir gündem değişiyor yani. Ne yaparsın?
Tamam, biraz sessiz. Şu konuları şurada konuşmayalım artık. Gideceğiz, görüntüleri alacağız. Suzan ablayı da buradan çıkaracağız, tamam? Artık telaşlanma.
Aa, Hüsnü Bey amca. Hüsnü Bey amca ben Suzi'yi görebilir miyim lütfen?
Telaş yapma kızım. Konuştum. Görüşebilirsin.
Ay, ay çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol.
Hadi, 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 hadi. Selam söyle.
Suzi! Aa, Gülü, kuzum. Canımın içi. Suzi ya, ya Suzi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kendi başına kararlar veriyorsun. Hani anca beraber kanca beraberdik? Hani bir düşersek de beraber düşecektik.
Sen düşmeyeceksin. Senin hayallerin var. Önünde yepyeni bir sayfa açılıyor. Olmaz. Yeteneğin var. Yani her şey senin için. Bak bütün dualarım kabul oluyor. Çocukların olacak, yuvan olacak. Sen beni düşünme. Sen git o hayatına başla.
Vallahi hiç kaçışın yok. Çocuklarım senin elini öpecek.
Fettah'ta görüntüler varmış. Teksoy öldürmüş Bahri'yi. Ne diyorsun? Vallahi gerçekten. Şimdi Fettah'la Murat alıp gelecekler. Hiç canını sıkmak yok. Biz seni kurtaracağız, tamam mı? Anca beraber.
Kanca beraber. Aşkım gel, gel, gel. Gel. Oy, çok dur. Şey, döndür kafanı şöyle. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.